Türkiye'nin, Avrupa'nın, Asya'nın, Orta Doğu ve Balkanların, globalin, dünyanın, oranın, buranın, şuranın en, en, en kötü Franco'su karşınızda. Bunu keseriz aslında bir level. Gerçekten hook konusunda bayağı kötüyüm arkadaşlar. Girmeden önce bir okuttum üfledim ama bakalım. Çeker miyiz bunu? Hop. Çekerim ben bunu. Hop. Bunu çekebilir miyim? Şaşırdık mı? Onu çekebilir miyim? Bekle, bekle, bekle. Koşu yolunu attım. Gitmedi ama koşmadı. Şu minyon gitsin, harita çekebilirim. Bekle, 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 bekle. Tamam. Ulti atabilirim duvar arkasından. Atılmıyormuş. Atılmıyor. Şimdi bu elemanı bir tutabilirsek. Bu hamsiyi. Aha tuttum, tuttum. Vur, vur, vur. Güzel. İyi iyi, birazcık çekebiliyoruz. En azından önümüzde duran adamları çekebiliyoruz.
A few moments later.
Bekle. Çekeceğim onu. Bekle. Kanca birazcık falso aldı. Yoksa çekmiştim onu ama.
12 seconds later.
Balık tutar mıyız sazan mazan? Şunları yakalar mıyım? Aslında o elemanı tutardım ama bizim kanca kısa gerçekten.
3 days later.
Çekerim ben bunu. Dur bakayım. Dur. Hop. Çekemedik. Kancaya bir şey oldu orada. Kancada bir problem var. Ayarlarıyla oynamışlar ama onu şey yapacağız. Çeker miyim bunu? Bekle bekle. Bana güveniyor musunuz? Bana güvenmiyorsunuz demek ki. <laughs> Hepiniz gittiniz. Ben de güvenmiyorum. Bence de gidin. <laughs> Ben de güvenmiyorum vallahi kendime. Ah gel gel gel. Safı gitti. Tamam. Lan ayda yılda bir kere çekiyoruz, onda da saf basıyorsun be. İnsan der ki bu adam zaten çekemiyor. Bir tutulayım ben buna, gideyim öleyim. Ayıptır günahtır ya. Arabayı çeksem. Ulan kocaman araba, onu bile çekemiyorum ya. Aslında bir şey itiraf edeyim mi arkadaşlar? Ben bilerek çekmiyorum adamları.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Yoksa istesem çekerim. Ne yapıyorum? Taktik bunlar hep. Adamlara şimdi bu beni çekemez çekemez, hook tutturamıyor algısı yaratıyorum. Sonra ne oluyor? Ensesine bir koyuyorum şamarı. Tutuyorum alıyorum götürüyorum hiç beklemediği anda. Boş bulunuyor. Bunlar hep Ali Cengiz oyunları, akıl oyunları abi. Ama en kötü Franco olduğum gerçeğini de değiştirmiyor. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Gel. Şu buff'ı çeksem. Atsana sen de bana.
A few moments later.
Tamam. Bekle, bir daha çekeceğim. Heh, aynen. Anladı vallahi beni. Hop. At sen de. Şöyle ulti atsam ben de. Ah. Ulti atamıyor muyum? Lan önceden atılıyordu.
The next day.
Dur bekle, fiskem var. Git yerine. Vallahi anladı beni. Bekle, fiskeleyeceğim. Götür Beyze, götür. At. Lan beni niye atıyorsun ya? Çekebilir miyim bunu? Dur bakayım. Aa beyler yumul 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 yumul.
Çok Esma çok.